Gidiyor. Oo, oo. Gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Oo, oo. Gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Oo, oo. İsmail acaba bir şey oldu mu oraya?
Bu adam çok kötü ya. Adam bir sürü malzeme geldi kafasına.
Toz gelmeden kap camı kapatsam şimdi.
Bir Tamam onu bir indir. Başkan bir şey var mı orada?
Yok yok.
Bir şey yok değil mi? Kimseye bir şey olmadı değil mi? İyi iyi.
Onlar buraya planlaydı ama o tarafa yaptı.
Bakabilir miyim?
Gidiyor, gidiyor. Gidiyor.